Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Biden'dan Rusya mesajı geldi. Füzeleri yollayacağız dedi. Amerikan Başkanı Joe Biden, Ukrayna'ya Rusya savaşında kullanılmak üzere gelişmiş füze sistemleri göndermeye karar verdiklerini açıkladı. Amerikan Başkanı Joe Biden, Ukrayna'ya Rusya ile savaşında kullanılmak üzere gelişmiş füze sistemleri göndermeye karar verdiklerini açıkladı. Biden, New York Times gazetesi için Amerika'nın Ukrayna'da yapacakları ve yapmayacakları başlıklı bir makale kaleme aldı. Rusya-Ukrayna savaşının 4. ayına girdiğine işaret eden Biden, Ukrayna halkı fedakarlıkları, metanetleri ve cephedeki başarılarıyla Rusya'yı şaşırttı ve tüm dünyaya ilham oldu ifadesini kullandı. Biden, diğer ülkelerin Ukrayna'ya hem askeri hem insani hem de mali destekte bulunduğuna dikkati çekerek Amerika'nın bu savaş konusunda tutumunu anlattı. Amerika'nın amacı net: kendini gelecekteki tehditlere karşı savunabilecek, demokratik, bağımsız, egemen ve müreffeh bir Ukrayna istiyoruz ifadesini kullanan Biden, Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski'nin de dediği gibi bu savaşın sonunda demokrasinin kazanacağını belirtti. Biden, Amerika'nın Ukrayna'ya verdiği silahlarla bu ülkenin elini müzakere masasında güçlendirmeyi amaçladığına dikkati çekerek, bu nedenle de Ukrayna'ya cephedeki hedefleri daha doğru bir şekilde vurmalarını sağlayacak gelişmiş füze sistemleri ve mühimmat vermeye karar verdik ifadelerini kullandı. Rusya'ya yönelik yaptırımların artırılması konusunda da diğer ülkelerle birlikte çalışmayı sürdüreceklerini vurgulayan Biden, Amerika'nın Ukrayna'ya Javelin tank savar füzeler, Stinger uçak savar füzeler, radar sistemleri, İHA'lar ve Mi-17 helikopterler gibi gelişmiş silahları göndermeye devam edeceğini kaydetti. Biden, Amerika'nın bir taraftan gıda krizinin kötüye gitmesini engellemek için ortaklarıyla çalışacağını, diğer taraftan da Avrupa'nın fosil yakıtlar konusunda Rusya'ya bağımlılığını azaltmaya gayret edeceğini aktardı. NATO'nun Doğu kanadının güçlendirilmesini de sürdüreceklerini belirten Biden, Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya katılma başvurusunu da memnuniyetle karşılıyorum. Bu adım tüm Amerika ve transatlantik güvenliğini daha da artıracaktır görüşünü paylaştı. Biden makalesinde şu ifadelere de yer verdi. NATO ve Rusya arasında bir savaşın peşinde değiliz. Sayın Putin'le ne kadar anlaşamasak ve eylemlerini zorbalık olarak görsek de Amerika onu devirmeye çalışmayacak. Amerika ya da müttefiklerine karşı bir saldırı olmadığı müddetçe Amerikan askerlerini Ukrayna'ya göndererek ya da Rus güçlerine saldırarak bu çatışmada yer almayacağız. Ukrayna'nın sınırı dışında saldırmasını desteklemiyoruz ve buna yardım etmiyoruz. Sadece Rusya'ya acı çektirmek için bu savaşın uzamasını istemiyoruz ifadelerini kullandı.